Kırkkilit otu ile ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Kolombiya Üniversitesi tarafından yapılan araştırmada Amerika Birleşik Devletleri'nde çok yüksek oranda silisilik, silisik, silisik asit, silisik asit, silisyum bağ dokusunu güçlendiriyor, vücuttaki ödemi atıyor, kemikleri güçlendiriyor. Vatandaş Doktor Süleyman Bey geldi. Dedi ki annem dört tane protez takılacak annesine, dört tane. Dizler gitmiş, kalça gitmiş, femur başı ve dizler tahribat. Yani herhangi bir şey kaldırında her an kırılabilir. Kemikteki kalsiyum oranı yüzde otuz sekizlere düşmüş. Fakat tansiyonu var, bronşiti var, şekeri var ve bir sürü hastalık olduğu için doktor demiş ki ameliyat edemeyiz. Önce diğer hastalıklara geçsin, ondan sonra belki. Protez takacaklar, takamıyorlar. Ne yapalım dedi. kırkkilit seti kullan dedim. Bakalım. altı hafta kullandı. altı hafta. Doktora gidiyor, muayene oluyor. O yüzde altmış sekiz. Doktor diyor ki o maşallah. <laughs> Artık ameliyata gerek yok. Bir ömür yeter. Kemikteki iltihabı önlüyor, ödemi önlüyor. Kemikteki kalsiyum oranı tekrar artırıyor. Ha, ben de çok faydasını gördüm demiş Hava Hanım. Hüseyin Bey, boyun fıtığı, bel fıtığı, diz ağrısı vardı, eklem sıvısı sorunum vardı, geçti demiş. Mustafa Tomak. İbrahim Hocam, eşim ve çocuklarımla birlikte farklı rahatsızlar için çeşitli ürünlerinizi kullandık. Boyun fıtığı için kırkkilit üç aydır. Maşallah. Boyun, birçok hastalık için ürün kullanmış. Boyun fıtığından kurtulmuş. Dizimdeki kıkırdak yıpranması ve sıvı eksilmesi için İbrahim Gökçek Hoca'dan kırkkilit set aldım, kullandım. Başlar başlamaz o etkisini görmeye başladı. on beş gün oldu, çok rahatım demiş. on beş günde yüzde elli iyileşmiş maşallah. Hava Hanım, menisküs için faydasını gördüm. Yani yüzlerce yorum var. Zamanı olan bakabilir.